Fenerbahçe inişlerle çıkışlarla ama kazanarak gidiyor. Yani aradaki Galatasaray maçını ayırarak söylüyorum bunu elbette ki.
Evet.
Galatasaray maçı farklıydı ve bütün kötü yanlarını ortaya koyan bir karşılaşmaydı. Yani hiç varlık gösteremediği bir maçtı. Onun dışındakiler hep hani oyunu dengede tutan bir Fenerbahçe vardı. Hani maçı kitleyen zaman zaman ama sıkıcılıktan da güzel futbol, iyi futboldan da uzak kalan bir Fenerbahçe var. Şimdi bu haftaya kadar hep, ya bunu Avrupa'dan bağımsız bütün maçları gözeterek söylüyorum.
Evet.
Fenerbahçe taraftarının bu konuda çok mutlu olduğunu düşünmüyorum. Ama diğer tarafta kazanmak, yeni kurulan bir takım, yeni bir teknik adam, yeni plan prensiplerle kaybetmemek, bu süreci iyi götürmek önemli. Şimdi burada Twente karşısında alacağınız bir galibiyet size özgüven kazandırır. Şimdi sen Julya'yı içeride yendiniz ama şimdi deplasmanda bir Twente galibiyeti sizi ya biz bu turnuvada yürürüz, ligde daha da rahatlarız zaman içinde dedirtecek bir maç. Ama savunma biraz güvenliğinin ön planda olduğu, ön alan baskısının rakip ceza sahasının oralardan değil de biraz daha orta saha dolayında başlayacağı bir karşılaşma bekliyorum Fenerbahçe'de.
Şunu soracağım Mourinho ile ilgili. Çünkü mesela kime Fenerbahçe'nin bir maçı olduğunda sorsam, az önce mesela Haldun Domaç'la da konuştuk.
Evet.
Gördüğümüzde izledik ama istediğimiz oyun yok. Ne savunma anlamında ne hücum anlamında diye konuşuluyor.
Doğru.
Acaba Mourinho'nun oyunu mu bu?
Mourinho'nun oyununda bunlar var. Elbette ki var ama bütün maçlarda hep böyle olması bu bir problemdir. Mesela Fenerbahçe'nin geçen sezon hücumda yaşadığı sıkıntılara rağmen iyi bir hücum hattı vardı. Skorer bir hücum hattı vardı. Farklı skorlarla giden bir Fenerbahçe vardı. Ve maçı hep oyunu rakip yarı sahaya yıkan, pres yapan, baskı yapan bir Fenerbahçe'ydi. Bu sezon onu çok göremiyoruz. Bu teknik adam tercihidir.
Evet.
Ama bu tercihi yaparken de ortada bir sıkıcı da olsa bir futbol olur.
Hı hı.
Ortada sıkıcı da olsa bir futbol fazlasıyla var. O yüzden Fenerbahçe'nin problemi o. Bir de şimdi Tadic yaşlandı.
Hı hı.
Dzeko yaşlandı. Durağan maçlarda sizi kurtarırlar ama fizik gücünün yükseldiği karşılaşmalarda bu problemdir. En-Nesyri o yüzden devreye girmeli bence.
Hı hı. Bakacağız 11'e de şimdi. Şimdi Twente'yi çok yakından tanıyan isimler de var Fenerbahçe'de. Bunlardan biri Jayden Oosterwolde. Hatta o kadar yakından tanıyor ki 2016-17 sezonunda Twente altyapısında başlıyor futbola. Sonra U17 takımı, U19 takımı, sonra ana kadroya giriyor. Sonrasında bir Parma mücadelesi, Parma'yla bir gidiş geliş var ama sonrasında Fenerbahçe'de kalıyor. Bu akşam onun için özel bir karşılaşma olacak kesin. Tadic için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Onun da 2012-13 sezonunda bir Twente geçmişi var.
Var. Sonrasında rakip olarak daha sert bir geçmişi var aslında Ajax'ta. O ya burada Twente Fenerbahçe'nin yendiği, güç olarak da aslında üstünde olan bir takım.
<laughs> Doğru, evet.
Ama Disipline olmak, maçın 90 dakikasını aynı tempoda götürmek bizim zorlandığımız işler. Yoksa Fenerbahçe'de mesela muhtemelen 11 üstünden de konuşuruz ama daha net bir 11'e dönüş var sanki.
Tabii.
Yani fizik olarak.
11'i bir rica edelim ekranlarımıza.
Hani ben bugün En-Nesyri'nin oynamasını bekliyorum. Şimdi kadroya da bakarız elbette ki. Daha fazla fizik gücünü çıkartan, biraz önce Dzeko'dan bahsettik. Sen istiyorsan bir oku.
Evet, ben bir aktarayım radyodan dinleyen dinleyicilerimiz için de. Livakovic'i sahada bekliyoruz. Kalede Oosterwolde, Djiku, Becao, Mert dörtlüsü savunmada. Amrabat, Fred ikilisi, önlerinde Szymański, sol açık Maximin, sağ açık İrfan Can, ileri uçta En-Nesyri.
Evet.
En-Nesyri demiştin. Öyle şöyle başlayalım forvetten.
Evet, bu kadro daha fazla Twente maçı kadrosu. Buraya Dzeko ile Tadic'i koyduğum zaman daha fazla Süper Lig ortalama dört büyükler dışındaki takımlar kadrosu deyip. İrfan Can daha fazla koşar Tadic'e göre.
Evet.
Daha fazla orada pres yapabilir. En-Nesyri keza öyle. Her ne kadar hazır olmasa da fiyatını, parasını tartışsak da sonuçta top indirdiğiniz zaman ne olursa olsun kafa vuruşuna çıkabilen bir oyuncu. Ne olursa olsun deparını yapabilen bir oyuncu. Biraz bunlar Fenerbahçe'nin bu karşılaşmada ihtiyacı olan durumlar. Twente sonuçta size dengeli bir takım olarak oynayacaktır.
Evet.
Haldır uldur saldırmayacaktır. Sizin de buna karşılık vermeniz için biraz saha içi güce, fiziğe ihtiyacınız var.
Evet.
Geri kalana baktığımızda Çağlar'ın yokluğunda Becao'nun Djiku ile beraber oynaması.
Evet, Çağlar'ın bir sakatlığı var.
Evet, o normal. Amrabat Fred ikilisi de zaten Mourinho'nun aklındaki.
Alıştığımız eski stoper ikilisi aslında bu ikili.
Doğru söylüyorsun. Yani Oosterwolde sol bek, Mert sağda. Amrabat Fred, İsmail biraz orada hani son haftalarda bir düşüşü var bence.
Evet, Fred'i de bir önceki maçta 11'de başlatmamıştı zaten.
Amrabat'ın
Ama sonrasında oyuna girdiğinde keşke başlatsaydım demiştir diye düşünüyorum.
sonrasında değiştiren isim. Doğru. İşte orada dinlendirmek bazen çok da mantıklı olmuyor.
Amrabat çok beğenildi.
Amrabat'ın yani şimdi Amrabat çok iyi bir oyuncu. Amrabat Dünya Kupası vesaire o dönemdeki çıkışını Manchester'da sürdüremedi. O patlamayı yapamadı. Fenerbahçe'ye de öyle aslında tarihi rakamlarla geldi ama biraz transfer karambole geldiği için Amrabat'ın gelişini de Fenerbahçeliler de çok anlamadı.
Doğru, evet.
Yani Amrabat size çok üst düzey bir Şampiyonlar Ligi oyuncusudur. O yüzden Fred'le bir an önce uyum kurarsa bence orada Fenerbahçe'nin orta sahası daha da sağlamlaşacak. Burada tabii Szymański faktörü biraz problem yaratıyor. Şöyle bir problem.
Son haftaların eleştirilen isimlerinden biri aslında ama Mourinho'nun da beğendiği bir isim olduğunu biliyoruz. Özellikle hız ve çabukluk anlamında hocanın işine yarıyor ama skor olarak biraz geriye gitti sanki.
Takıldığımız nokta o zaten.
Evet.
Yani yoksa Szymański'nin <clears throat> pres gücü, zaman zaman takımı ateşleyici top kapmaları Pas araları, şut engellemeleri bunlar hep var. Yani oyunu kuran takıma karşı mesela kimse karşısında Szymański'yi istemez. Çünkü siz hücuma çıkarken En-Nesyri'yi bir şekilde geçseniz Szymański sizi karşılıyor. Bu sıkıntılı bir durum Fenerbahçe adına da olumlu ama Szymański'nin biraz skor katkısı yapması orta sahayı da rahatlatacak. Çünkü Maximin çok skorer bir oyuncu değil. Topu çok zorluyor. Çok bireyselliği iniyor. Mesela kontratak çıkacaksanız Maximin tamam ama diğer maçlarda biraz topla fazla oynaması pozisyon kaybolmasına da sebep oluyor bence.
Hı hı. İrfan Can'ın sahada oynamasıyla ilgili ne söyleyeceksin?
İrfan Can'ı bence kaybettik. Şöyle kaybettik. Müthiş başlamıştı geçen sene. Yani kötü başladı, müthiş devam etti. Yani Mourinho'dan başkası da <clears throat> İrfan'ı kesse herkes hocayı eleştirir. Yani evet. İsmail Kartal bu sezon bu hamleyi yapsaydı eleştirilerin odağında olurdu. Mourinho gibi kredisi yüksek bir adam bunu ancak yapabilir. İrfan'ın futboldan yani üst seviyeden kopacak mı kopmayacak mı göreceğiz. Her zaman hazır olması lazım. Çünkü lig uzun, Avrupa uzun, kupa maçları var. İrfan ne zaman Tadic'in yokluğunda iyi performans sergilerse bazen teknik adamdan da formayı zorla alırsınız. Evet. Bence İrfan böyle bir sezon geçirecek.
Ya Tadic'in sağa geçmesi onu kötü etkiledi sanki.
Evet yani Cengiz Ünder'i geçmişti. Cengiz Ünder oranın birinci adamıydı.
Evet.
Orayı geçmişti. Şimdi bu sezon yeni bir rekabete girdi.
Hı hı.
Ayakta kalırsa, özellikle fizik gücünü korursa ben devamında bir şekilde Tadic'ten formayı daha uzun süreli alacağını düşünüyorum.
Statü gereği olmayan isimler var. Onları da bir eklemek istiyorum. Yeni transfer Kostić bunların başında geliyor. Ryan Kent, Burak Kapacak, Oğuz Aydın, Levent Mercan, Serdar Aziz ve Bartu Elmas. Bilmiyorum.
Saydığın isimlerden bir tek Kostić ileride girebilir takıma.
Evet. Oğuz zaten değerlendirmiyor anladığımız kadarıyla.
Yok. Diğer oyuncuların hepsi hani gerekirse ligde, kupada kullanılır ama Kostić dışında bu takıma ekstra birinin geleceğini de düşünmüyorum.
En-Nesyri konusunda var mı düşüncelerin, <laughs> şüphelerin?
Şüphem mi? Ya elbette var ama oynaması lazım. Şimdi nasıl bir futbol oynayacağınızla da alakalı. Biraz önce Dzeko'yu ne dedik? Ben ligde kullanacağın, daha fazla oyunu rakip yarı sahaya yıktın ve sürekli orta pas organizasyonu yapacağın maçta Dzeko'yu kullanırsın. Ama biraz alanların açıldığı, daha fazla rakibi presle yıldırman gereken maçlarda En-Nesyri benim tercihim olur.
Hı hı.
Ha, iyi oynar, kötü oynar. Bunlar Mourinho'nun düzeltmesi gereken problemler.
Evet.
Ama En-Nesyri'yi siz birinci forvet olarak aldınız.
Evet.
20 milyon euro verdiniz. Yani 20 milyon euro verdiğiniz bir oyuncuyu birinci isim haline getiremiyorsanız burada teknik adam oyuncu arasındaki ben duruma bakarım.
Şimdiden şöyle haberler çıkıyor mesela. En-Nesyri Sevilla'ya kiralanabilir.